Arkadaşlar merhaba. Kişi koruma özet dersle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Erkan Tosun YouTube kanalında kişi koruma dersine ilişkin detaylı video anlatımlar yer alıyor arkadaşlar. Gerek bölümler şeklinde gerekse tek bölüm şeklinde detaylı ve uzun anlatım var. Fakat bu video arkadaşlar sınavlara hazırlık düzeyinde arkadaşlar kısa kısa notlar şeklinde dersin ana hatlarını yansıtan bir video olacaktır arkadaşlar. Sınavlara hazırlanan arkadaşlar bu videodan pratik yapabilir. Fakat konu eksiği olan arkadaşlar Erkan Tosun YouTube kanalında yer alan daha detaylı kişi koruma dersleri var arkadaşlar. Oradan faydalanabilirler. Diğer dersler de yer alıyor arkadaşlar özel güvenlik eğitimine dair Erkan Tosun YouTube kanalında ve sınavlara hazırlık soruları, ders bazında gruplandırılmış çalışma soruları ve çıkmış sınav soruları da Erkan Tosun YouTube kanalında her dönem güncel olarak paylaşılıyor. Kişi koruma önemli kişinin yani V I P'nin ikametgah ve çalışma yerlerinde, yaya ve araçla gezilerinde fiziksel ve itibar düşürücü saldırılara karşı güvenliğini koruma personeli, teknolojik cihazlar ve fiziki önlemlerle yirmi dört saat esasına göre sağlanması için alınan tedbirlere kişi koruma ya da kişi koruma hizmetleri diyoruz. V I P önemli şey İngilizce bir kelimedir. Açılımı Very Important Person olup Türkçe karşılığı çok önemli kişi anlamına gelir. Koruma şekilleri, koruma şekilleri korunan kişiye karşı mevcut olan tehdit seviyesine göre belirlenir. Bunlar özel koruma, yakın koruma, konut koruma ve iş yeri koruma yani bina ve tesis koruma, çağrı üzerine koruma şeklinde. Bunlara kısaca değinecek olursak, özel koruma korunan kişinin yirmi dört saat esasına göre kesintisiz olarak her yerde korunması şeklinde yerine getirilen koruma şeklidir. Yakın koruma korunan kişiye ikameti dışında kişiye refakat etmek suretiyle uygulanan koruma şeklidir. Refakat koruma olarak da adlandırılır. Konut koruma ve iş yeri koruma, korunan kişinin konut ve iş yerine nokta tahsis etmek suretiyle yirmi dört saat kesintisiz uygulanan koruma şeklidir. Çağrı üzerine koruma, riskli durumlarda korunan kişinin koruma görevlilerini çağırması şeklinde uygulanır. Kişi korumanın amacı bedensel bir zarardan, hayatını tehlikeye düşürecek durumlardan ve saldırılardan, kısaca vücut bütünlüğünü bozacak her türlü durumdan korumak. Yani suikast, silahlı veya bıçak, bıçaklı saldırı, ölüm tehditleri, rehin alma, kaçırma, sabotaj, trafik kazası gibi örnekler verilebilir. Rahatsız edici, utandırıcı, mahremiyetine karşı yapılacak sözlü saldırılardan korumak. Yani bağırmak, tükürmek, ayakkabı, yumurta, domates ve benzeri maddeler atmak şeklinde sıralanabilir. Toplum, toplum karşısında küçük düşürücü durumlardan korumaktır. Yani elbisesinin kirlenmesi, yırtılması, sökülmesi, ayağın takılarak düşmesi, arabanın kapısına ayağın, elbisenin sıkışması, kafanın kapıya çarpması gibi durumlar. Suikast, toplumda kargaşa çıkarmak ve devletin yabancı devletler karşısında güvenliğini tehlikeye düşürmek amacıyla devletin devlet büyüklüklerine, büyüklerine, siyasi ve askeri liderlere veya toplumca sevilen kişilere yöneltilen saldırılara suikast diyoruz. Suikastin safhaları, hedef seçimi, bilgi toplama yani keşif, planlama, saldırı, kaçış şeklinde. Bunlara da değinecek olursak, hedef seçimi suikastin ilk safhasıdır. Bu aşamada suikastçılar amaçlara en uygun hedefi seçmeye çalışırlar.
Bilgi toplama yani keşif, suikast düzenlenecek kişi, kurum veya kuruluşlar yani seçilen hedefler hakkında gerekli istihbari bilgilerin toplanması safhasıdır. Suikastçılar hedeflerin kişisel bilgileri, yaşantısına ait tüm bilgiler, korunup korunmadıkları, korunuyorsa korumanın mahiyeti ve zafiyetleri gibi hususları öğrenmeye çalışırlar. Planlama, hedefle ilgili gerekli bilgiler toplandıktan sonra suikastin nasıl, kim veya kimler tarafından yapılacağı, suikast yapılacak yer, diğer malzemelerin tespiti, kolları en ince ayrıntılarıyla planlamasının yapıldığı safhadır. Saldırı suikastçı planda öngörüldüğü biçimde eylemi gerçekleştirir. Kaçış eylem gerçekleştirdikten sonra yine daha önce planlandığı gibi ve tespit edilen yerden kaçma safhasıdır. Aktif koruma tedbiri yakın koruma hizmetleri sırasında uygulanır. Yakın kişi koruma hizmeti sırasında her kişi her ortamda korunması gerektiğinden koruma görevlerinin her ihtimale karşı hazırlıklı olması gerekir. Her an tehlikeye açık olunduğundan ve tehlikenin nereden geleceği belli olmadığından koruma personelinin işi daha zordur. Bu nedenle koruma personeli ile korunan kişi arasında çok kuvvetli bir bağ oluşması gerekir. Koruma personeli ile korunan kişi koruma tedbirleri ile ilgili bilgileri çok rahatlıkla paylaşabilmelidir. Pasif koruma tedbiri, bu tedbir çeşidinden tehlikenin ya da saldırının nereden ve nasıl gelebileceğini tahmin etmek çok daha kolaydır. Dolayısıyla pasif koruma tedbirleri sırasında olaya müdahale etmek de, etmek de çok kolaydır. Daha çok tesis ve bina korumaları sırasında uygulanır. Tam koruma mümkün değildir. Ne kadar üst seviyede koruma tedbiri alınırsa alınsın yine de tehlike var demektir. Yani yüzde yüz koruma yoktur. Koruma personeli bu durumu göz önünde bulundurarak her ihtimali değerlendirmeli, her an tetikte olmalıdır. Korumada asıl amaç önemli kişiyi korumaktır. Saldırgan veya suikastçıyı yakalamak koruma görevlerinin birincil amacı değildir. Koruma görevleri korunan kişiye zarar gelmemesi için gerekirse olay yerinden kaçırılması da gerekir. Koruma görevi kesintisiz yapılmalı. Korunan kişi neredeyse hangi işle meşgulse koruma görevi her an devam etmeli. Bazen korunan kişiler koruma görevlisinin ikazlarına rağmen kendisini riske atacak davranışlar sergileyebilirler. Bu gibi durumlarda bile koruma hizmetlerinde gevşeme olmamalı. Özellikle korunan kişiyle aradaki iletişim mutlaka sağlanmalı. Koruma planları, yakın koruma hizmetlerinin ne şekilde yürütüleceğine dair önceden koruma planları yapılmalı. Koruma planları hazırlanırken şu hususlara yer verilmelidir. Korunan kişinin özellikleri, alışkanlıkları, hastalık gibi özel durumları bilinmeli, bunlar planlamaya dahil edilmeli. Korumada her acil durumlar için planlar yapılmalı. Herhangi bir saldırı varsa korunan kişiyi saldırıdan koruma ve kaçırma, alternatif ulaşım yolları, rahatsızlık, hastalık durumlarda en yakın sağlık kuruluşuna en kısa yoldan götürme, trafik kazalarında hareket tarzı gibi karşılaşma ihtimali olan olaylar ve hareket tarzı koruma planlarında bulunmalıdır. Acil durumlarda ilgili kurum ve kuruluşların yerleri, telefonları temas kurulacak yetkililerin telefonları bilinmeli. Planlardan her koruma personelinin bilgisi olmalıdır. Alınacak koruma tedbirleri caydırıcı nitelikte olmalı. Her türlü saldırı ihtimaline karşı kaçış istikameti belirlenmeli ve güvenli yer hazır tutulmalı. Önemli kişiye koruma esasları anlatılmalı ve bilmesi sağlanmalıdır. Koruma esnek olmalıdır. Koruma tedbirleri belli bir kalıpta olmamalı. Durumun gerektirdiği anda tedbirler ona göre şekil almalıdır arkadaşlar.
Yakın koruma ekibini oluşturan unsurlar koruma amiri, ekip amiri, koruma görevlileri, ekip şoförleri şeklinde arkadaşlar. <clears throat> Koruma personelinin özellikleri ve görevleri akıcı ve düzgün bir dille konuşmalı, kendini iyi ifade edebilmelidir. Sağlık yönünden herhangi bir problemi bulunmamalı, özellikle fiziki yönden aniden ortaya çıkabilecek tehlikelere karşı atik, kıvrak ve fiziki kondisyonu yüksek olmalı. Koruma personeli seçilirken yirmi beş ila kırk yaşlar arasında olması tercih edilmelidir. Bu yaşlar arasındaki personel hem bilgi ve beceri yönünden olgun ve deneyimli hem de fiziki yönden atik ve çabukluğunu kaybetmemiştir. Yerine getireceği görevin bilincinde olmalı, kendi sorumluluk alanlarını iyi bilmeli ve işini sevmelidir. Genel koruma prensipleri, protokol ve görgü kuralları, saldırı ve sabotaj konuları, ilk yardım, silah bilgisi ve atış, teknolojik güvenlik cihazları, yakın boğuşma teknikleri gibi, yani yakın savunma teknikleri gibi konularda mutlaka eğitim almalıdır. İtaat ve disiplin anlayışı tam olmalı, sabırlı olmalı, arkadaşlarıyla dayanışma ve işbirliği içinde olmalı. Ketum olmalı, yani suskun olmalı, sır vermemelidir. Korunan kişinin ya da koruma düzenine ilişkin dışarıya. Görevini yerine getirirken tavır ve hareketleriyle önemli kişinin beğenisini kazanmalı ve utandırıcı ve küçük düşürücü hareketlerden kaçınmalı. Her türlü haberleşme, ulaştırma vasıtalarını iyi bilmeli ve kullanmalıdır. Araçla veya yaya olarak yapılan koruma görevlerinde verilen emir ve görevleri eksiksiz olarak yerine getirmeli. Görev sırasında hareketli ortamlarda riskli görülen noktaları derhal kapamalı. Silah, şarjör ve diğer tesisatlarını uygun bir şekilde taşımalı. Şık ve temiz giyinmeli, yani kişisel bakımına dikkat etmeli. Birden fazla görevliler için aynı tip ve korumaya uygun elbiseler tercih edilmeli. Koruma görevlisi görev sırasında baktığı yerin anlaşılmaması, topluluktaki kişilerle direkt göz temasında bulunmamak, korumanın ciddiyetini ve vakalarını etraftakilere göstermek amacıyla güneş gözlüğü takmalıdır arkadaşlar. Öncü istihbarat çalışması. Önemli kişinin programlı veya programsız olarak gideceği güzergahlara ve yerlere makul bir süre önceden giderek incelemek, krokilerini çıkarmak, koruma planlarını yapmak, alınacak güvenlik tedbirleriyle ilgili mahalli güvenlik kuvvetleriyle koordinasyon sağlamak, konvoy ve koruma düzenlerini belirlemek ve gerekli emniyet tedbirlerini almak, aldırmak amacıyla yapılan çalışmaya denir. Öncü istihbarat çalışmasının amacı önemli kişinin gideceği yer ve güzergah üzerinde güvenli bir alan oluşturarak önemli kişiye yönelik riski ortadan kaldırmak veya minimuma indirmektir. Öncü istihbarat çalışması korunan kişinin ve gidilecek yerin özelliğine göre aylar önce, günler önce, birkaç gün önce veya birkaç saat önce yapılabilir. Bu tehdit seviyesine göre belirlenir arkadaşlar bu durum. Hassas bölgeler yani boğma noktaları. Önemli kişinin gideceği güzergah üzerinde geçmek mecburiyetinde, yani zorunda olduğu, alternatifi olmayan ve saldırıya elverişli bölgelerdir. Bu yerler riskli bölgeler olarak da adlandırılabilir. Boğma noktalarına şu yerlere örnek olarak verilebiliriz. İkametgah ve iş yeri giriş çıkışları önemli kişinin, araca biniş iniş yerleri, kavşaklar ve trafik ışıklarının olduğu yerler, trafiğin yoğun olduğu bölgelerle yol çalışmalarının yapıldığı yerler, ıssız yerler ve kırsal bölgeler, hemzemin geçitler, tüneller ve köprüler, yüksek binalar verilebilir örnek olarak.
Normal ve hareketli yani yürüyen merdivenlerde koruma. Korunan kişiler genelde dikkatsiz olurlar ve yakın çevreleriyle ilgili değillerdir. Merdivenleri inerken ya da çıkarken bu dikkatleri nedeniyle ayağa takılıp tökezleyebilir, hatta düşebilir. Bu riskler konusunda koruma personeli duyarlı ve bu ihtimale hazırlıklı olmalı. Birkaç kat merdiven çıkılıyorsa koridor başları, merdiven başları ve dönüş kısımları titizlikle kontrol edilmeli. İmkan varsa bir personel önden bu yerlere gönderilip önceden kontrol edilmeli. Yakın koruma görevlileri merdivenlere yürüyüş sırasında korunan kişinin sürekli önünde ve arkasında bulunmalı. Her iki tarafı kontrol altında bulundurulmalıdır. Bilinmeyen ortama girildiğinde muhtemel olan tehlike ile ilk önce koruma personeli karşılaşmalıdır. Yürüyen merdivenlerde korunan kişinin bir basamak önünde ve arkasında koruma personeli bulunmalı. üç yüz altmış derece koruma sağlanmalı. Merdivenlerden yürürken korunan kişi her yönden en az riskli bölge olan duvar kısmına yakın bölgeden yürütülmeli. Merdivenler her iki yöne yani iniş çıkış çalışıyorsa karşı merdivene de personeli görevlendirilmeli. Hem yürüyen hem de normal merdivenlerin birlikte bulunduğu yerlerde korunan kişinin kullandığı merdivenin haricinde diğer merdivende bir personelle kontrol altında bulundurulmalı. İki yönlü merdivenlerde tehdit seviyesine göre inişlerde ve çıkışlarda gerekirse merdivenin diğer başına bir görevli konularak başka kişilerin gelişi engellenmelidir. Asansörde koruma. Asansörler korunan kişi binmeden önce koruma görevlilerince kontrol edilmeli. Sık kullanılan ve az kapasiteli asansör ise anahtarı alınmalı, alınmalıdır. Daha sonra korunan kişi asansörün yanına geldiğinde beklemek zorunda bırakılmamalıdır. Kontrol yapıldıktan sonra koruma amiriyle birlikte korunan kişi binmelidir. Eğer asansörde başkaları varsa korunan kişi duvar tarafında, korumalar kapı tarafında durmalı. Diğer şahıslar rahatsız edilmeden korunan kişiyle arasından koruma personeli girmelidir. Tüm koruma görevlileri asansöre bindikten sonra asansör hareket ettirilmeli. İnerken de önce koruma görevlileri asansörden inmeli. Çevreyi kontrol ettikten sonra korunan kişi inmelidir. Asansör camlı ise camı, cam tarafına koruma personeli konulmalıdır. Asansörün taşıma kapasitesine eksik sayıda kişinin binmesi sağlanmalıdır. Yani kapasite aşımı yapılmamalıdır. Koruma yani güvenlik çemberleri. Koruma çemberleri korunan kişinin tehdit seviyesine göre maddi imkanlara bağlı olarak koruma hizmetinin her alanında tedbirlerden alınan tedbirlerden oluşturulan halkalardır. Normal şartlarda bu halkalar dış, orta ve iç halka olmak üzere üç halkadan oluşur. Bu çemberlerin en önemlisi iç halkadır. İç halka korunan kişinin yakın korumalar tarafından oluşturulan en güvenli halkadır. İç halka korunan kişinin izin verdiği yakınındaki insanlarla güvenlik kontrollerinden geçmiş, tehlike, tehdit oluşturmayan kişilerin girmesine izin verilen alandır. İç halkanın dışında tehdit seviyesine göre personel sayısına ve maddi imkanlara bağlı olarak birden fazla güvenlik halkası oluşturulabilir. Bunların en dış kısmında olan, olanına dış halka diyoruz arkadaşlar. Saldırı anında koruma personelinin davranış biçimleri. Herhangi bir saldırı söz konusu olduğunda korunan kişinin vücut bütünlüğünü korumak koruma görevlisinin ana görevidir. Saldırganın yakalanması koruma görevlisinin görevi değildir. O görev mahalli kolluk görevlilerindedir. Yerel kolluk kuvvetlerinde yani. Koruma görevi sırasında korunan kişinin herhangi bir zarara uğraması söz konusu olursa yapılan görevin hiçbir anlamı kalmaz. Korunan kişiye zarar verenler yakalansa veya zarar görse bile eylemciler amaçlarına ulaşmış olduklarından görev başarısız olmuş olur ve bu koruma görevi için en istenmeyen durumdur. İkinci husus koruma görevlilerinin kendi can güvenliğini sağlamasıdır. Koruma görevi sırasında tehlikenin nereden geleceğini tahmin etmek zordur. Bu nedenle koruma personeli hareket halindeyken çevrenin çok iyi gözlenmesi, gözlemlenmesi gerekir. Bu yapılmadan yaklaşan tehlikeyi görmek mümkün olmaz. Terki, tehlikeyi fark edip tanımak, değerlendirmek ve ani karar vermek çok önemlidir. Koruma görevlisinin yaklaşan kişinin bir tehlike oluşturup oluşturmadığını bilmesi ve bu tehlike karşısında nasıl tepki vereceğini bilmesi gerekir. Koruma görevlileri saldırı anında çıksa bir şok yaşarlar. Şok durumu ne kadar uzun sürerse koruma görevlileri ve korunan kişinin zarar görme ihtimali artar. Bu sebeple koruma görevlileri görev öncesi muhtemel saldırı ihtimallerine karşı müdahale tekniklerini bilmeli. Saldırı anındaki şok durumunun süresini olabildiğince kısaltmalıdır. Tehlike veya saldırıyı ilk fark eden koruma görevlisi hemen müdahale etmeli. Aynı zamanda diğer ekip personeline haber vermelidir. Bunu değişik metotlarla yapabilir. Bağırarak, telsizle anons ederek ve benzeri şekillerde yapılabilir. Korunan kişiye her karşı her yönden gelecek tehlikelere karşı üç yüz altmış derece kapatma yapılmalı. Bu durumda saldırganların hedefine ulaşması engellendiği gibi koruma personeline de zaman kazandırılmış olur. Korunan kişi daha önce koruma planlarında belirlenmiş en güvenli bölgeye en kısa sürede kaçırılmalı. Kaçırma istikameti saldırının geldiği yönün haricindeki diğer yönlere olmalıdır. Eğer müsaitse en güvenli yön saldırının ters istikametidir arkadaşlar. Korunan kişiyi kaçırırken fazla hırpalamadan ve zarar vermeden kaçırma işleminin gerçekleştirilmesi sağlanmalı. Bu görev genel olarak korumadan sorumlu personelindir, koruma amirindir yani. Koruma görevlileri tarafından saldırının ardından ikinci, üçüncü saldırının gerçekleştirebileceği ihtimali unutulmamalı ve buna göre tedbir alınmalı. Ani gelişen saldırılarda, örneğin silah saldırılarda korunan kişiyi daha önce belirlenmiş güvenli yerlere kaçırmak yerine duvar arkaları, araçların lastik kısımları, çelik kapıların arkaları gibi yerler değerlendirilmeli. Silah kullanma şartları oluştuğunda koruma görevlileri silah kullanmakta tereddüt göstermeden silah kullanmalı. Ancak silah kullanılacak saldırgana mümkün olduğunca az zarar verilerek etkisiz hale getirilmesi gerektiği unutulmamalıdır arkadaşlar. Saat yöntemiyle açı tespitine bakacak olursak kısaca önemli kişinin büyük bir saat üzerinde yürüdüğü göz önünde bulundurularak açı tespiti yapılır. Gerek yaya gerekse araçla önemli kişinin hareketin ön yönü daima on ikidir, C P S on ikidir. Tehdit ya da tehlikenin fark edildiği yönü belirtmek için saat üzerindeki rakamlar kullanılır. Örneğin saat dokuz yönünde silahlı saldırı, saat on bir yönündeki binaya gidilecek gibi örnekler verilebilir arkadaşlar bu kapsamda. Evet arkadaşlar, ders buraya kadar, hızlandırılmış özet ders arkadaşlar. Dediğim gibi diğer dersler de aynı şekilde bu şekilde bölümler şeklinde hızlandırılmış şekilde özet ders şeklinde tek bölüm şeklinde yer alıyor özel güvenlik eğitimi dersleri Erkan Tosun YouTube kanalında ve soru çözümleri, yani sınavlara hazırlık soru çözümleri, daha sonra çıkmış sınavların sorularının çözümleri her, her dönem güncel olarak paylaşılıyor. Ayrıca ders bazında gruplandırılmış sorular da yer alıyor arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.